CHP'de İstanbul yarışı iyice kızıştı. Sarıgül'ün adaylığına kesin gözüyle bakılırken GÜRSEL TEKİN ben de adayım dedi. GÜRSEL TEKİN şimdi Celal Çamur'un yanında, Ankara'ya gidelim. Celal, söz sende.
Teşekkürler Buse Biçer. Yerel seçimler oldukça heyecanlı geçecek, oldukça çekişmeli geçecek ama İstanbul'da yarış en kızgın şekilde yapılacak. Ancak onun öncesinde o çok rekabet içerisinde olacak yarış CHP'nin içerisinde yaşanacak. CHP'de GÜRSEL TEKİN aday adaylığını açıkladı ama gözler Sarıgül'deydi senin de dediğin gibi. Peki neler olacak, neler yaşanacak, GÜRSEL TEKİN neler yapacak aday olursa onu konuşacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesinde konuğumuz GÜRSEL TEKİN, CHP Genel Başkan Yardımcısı. Efendim hayırlı olsun aday adaylığınız diyelim. Hem İstanbul için hem sizin için hem partiniz için ama bu aday adaylığının açıklanmasıyla birlikte sanki parti içerisinde bir rekabet olmuş, farklı düşünceler, görüşler ortaya çıkmış şeklinde izlenim var. Siz nasıl bakıyorsunuz dışarıdan bu tartışmalara?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Aslında rekabet bütün dünyada sosyal demokrat partilerde ya da demokrasinin işlediği bütün siyasi ülkelerde rekabet bir zenginliktir. Rekabet demek ne demektir? İstanbul'un sorunlarını tartışmaktır. İstanbul'la ilgili aday aday olabilecek ya da aday olabilecek insanların hayallerini anlatabilmesi demektir. Bakın 15 milyon İstanbullu önümüzdeki süreçte rey kullanacak. 15 milyon yurttaş emlak vergisi, temizlik vergisi, her türlü yurttaşlık görevini yerine getirerek vergisini ödüyor. Bu vergilerinin kimler tarafında kullanılacağını, doğru mu yanlış mı kullandığını merak etmeyecek mi? Ya siyasetten tam demokrasi paketinin tartışıldığı bir dönemde siyasette demokrasinin işlememesi bir ülkenin ayıbı değil mi? Biz bu demokrasiyi işletmek istiyoruz. Benim şu anda benim dışımda 3 tane arkadaşımız, Sayın Can Ataklı, Celal Doğan ve bir arkadaşımız, 3 tane arkadaşımız aday aday olarak başvurularını yaptı. İnşallah ben de bayramdan sonra özellikle İstanbul'da kent mağdurları, İstanbul'da 100 yurttaşımızın 30'unun mülkiyet sorunu var. Bu kadar temel sorunlar varken bu sorunların hiçbirisinin konuşulmaması, tartışılmaması doğrusu bir siyaset ayıbıdır. GÜRSEL TEKİN olarak da benim de görevim bütün bu dönüşülmemiş İstanbul'un temel sorunlarını kamuoyunda paylaşmak, tartışmak. Bakın her akşam kanalları açıyorsunuz. Hiç İstanbul'un sorunları konuşuluyor mu?
Sorunlardan ziyade kim aday olacak sorusu soruluyor. Yani İstanbul'un sorunları neden isimler ön plana çıkıyor da sorunlar ön plana çıkmıyor?
Efendim kimin aday? Evet.
Ya da projeler ön plana çıkmıyor?
Aslında tabii ki sıkıntı bu tam da. Eğer bir ülkede kişiler Projeler değil kişiler ön safa çıkıyorsa ya da kişilerin ismi tartışılıyorsa burada demokrasi işlemiyor. Herkesin bir hayali olması lazım. Benim hayallerim var İstanbul'la ilgili. Uzun süredir 20 yıldır AKP tarafından yönetilen İstanbul'un ulaşım sorunu, trafik sorunu, altyapı sorunu, üst yapı sorunu, imar sorunu, mülkiyet sorunu, bütün bu sorunlar çözülememişse bu sorunlarla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim söyleyebileceğimiz bir şeylerimizin olması gerekiyor. Ama ne yazık ki bu mecraların hiçbirisi konuşulmuyor, tartışılmıyor. Bakın elimde ufaltılmış İstanbul haritası var. Sayın Topbaş'ın kendisinin yapmış olduğu harita. Bu haritaya baktığınızda bu haritada 193 AVM'nin İstanbul'da 1 milyon esnafı nasıl perişan ettiğini konuşmamız lazım. Halen kentsel dönüşüm denilip uzun yıllardır 99'dan itibaren deprem sorunu çözülememişse bunların konuşulması gerekiyor. Gazetelerde, televizyonlarda akşam özellikle sizin kanalda bir ara kendisine araştırmacıyım diyen bir arkadaşımız bana siyaset biçimini tarif ediyor. Sen kimsin bana siyaset biçimini tarif ediyorsun? Benim nasıl siyaset yapıp yapmayacağımı ben, arkadaşım ve partim karar verir. Ben şimdi o arkadaşlara şunu rica ediyorum. Çıkın İstanbulluya sorun. Ulaşımla ilgili, trafikle ilgili, altyapıyla ilgili, AVM ile ilgili memnuniyetlerini bir sorun. Ama sorma cesaretini gösteremezler. Benim de görevim bunları tartıştırmak, bunları konuşmak.
Peki efendim.
193 tane AVM'den bahsediyorum. Bütün dünya şehirlerine bakın, yaşanabilir bir İstanbul yaratmak için biz talebimiz bu. Bu rekabeti yaratalım. Çok sayıda arkadaşlarımız olsun. Ne kadar rekabet olursa o kadar zenginlik olur. Ne kadar rekabet olursa orada şeffaflık olur. Mesela siz bütün gelişmiş ülkelerin belediyelerine baktığınızda son derece her şey şeffaf olarak görebilirsiniz. İstanbul'da vergi ödeyen bir yurttaş olarak benim İstanbul'da İstanbul'la ilgili nasıl harcandığını, kimler tarafından harcandığını bilme hakkım, şansım yok mu?
Peki
İstanbul'un ne kadar borcunun olup olmadığını bilme hakkım yok mu?
sorunlar elbette ki çok fazla ama çözüm önerileri de projeler de önemli. Biz isimleri tartışmayalım, projeleri konuşalım istiyoruz.
Tabii ki. Evet.
Sizin İstanbul için ne gibi projeleriniz var? Aday olursanız ve seçilirseniz, kazanırsanız ne yapacaksınız öncelikle?
Tabii ki. İnşallah aday olursam bunu çok açık ve çok net olarak söylüyorum. 20 yıldır birikmiş ulaşım sorunu sadece 5 yıl içerisinde çözeceğim. Sadece 5 yıl. Nedir bununla ilgili? Bütün projelerimiz hazır. 10 milyar dolar bir para lazım.
Yani İstanbul'un gelişmiş bütün şehirlerde olduğu gibi insanların ulaşımını metro dediğimiz raylı sistem ya da metro dediğimiz sistemi hayata geçirmek için 10 milyar dolar lazım. Şu haritada 100 milyar dolar rant yaratıldı. Siz yandaşlarınıza, partidaşlarınıza, milletvekillerinize, çocuklarınıza, damatlarınıza 100 milyar dolar rant yaratıp 15 milyon İstanbul'un beklentisine cevap verebilecek 10 milyar dolar bulamıyorsanız bunu sorgulayacağız. 2. Uzun süredir 14 yıldır çözülememiş deprem sorununu en kısa süre içerisinde çözeceğiz. Böyle uzun uzadıya de değil. Şu anda İstanbul'un, özellikle İstanbul'un çeperlerinde bugün AKP'nin getirmiş olduğu işte kentsel dönüşüm dedikleri sürgüne tabi değil, yerinde dönüşümü en iyi şekilde bizim kadrolarımız yapacak. 5 ana temel projeyle İstanbul halkının karşısına çıkacağız. Daha önemlisi şeffaf, hesap verebilir, arınmış bir belediyecilik taahhüt ediyoruz. Yandaşlarımızı zengin etmek için belediye başkanı adayı olmuyoruz. Yurttaşlarımızın refah düzeyini yükselten, bugün 3000 yıllık kente baktığınızda 3000 yıllık İstanbul dünya şehirleriyle yarışırken ne yazık ki şu anda uluslararası verilere baktığımızda Tarhan'la yarışıyoruz.
Şimdi efendim partilerle yarıştan önce parti içi bir yarış olacak. Bu yarışı siz göğüsleyebileceğinize inanıyor musunuz?
Efendim buna İstanbul halkı karar verecek, buna benim partim karar verecek, örgütüm karar verecek. Kime karar veriyorsa çok açık ve çok net söylüyorum.
Bir bölünme olmayacak yani.
Bütün bu asla hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölmeye gücü yetmeyecektir. 30 yıldır çok ciddi çabalar sarf ediliyor.
Peki Sarıgül aday olursa efendim destek verecek misiniz?
Sadece talebim. Bakın şunu söyleyeyim. Şu anda 3 tane aday adayı arkadaşım var. Bu arkadaşlarımızla yola çıkacağız. Projelerimizi, hayallerimizi İstanbul'la paylaşacağız. İstanbul'da çözülememiş sorunları yurttaşlarımızla paylaşacağız. Sayın Sarıgül ne zaman partili olmaya karar verirse, böyle bir talep açarsa Sayın Sarıgül'ü de yanımıza alacağız ve İstanbul halkının karşısına çıkacağız. Niye Gezi Parkı oldu? Gezi Parkı'nın temel sebebi bu işte. Bunu sorgulamadığımız sürece maalesef bunun içinde çıkmamız mümkün değil. Ben şimdi size rica ediyorum. Gelişmiş bütün ülkelerde seçimlere baktığınızda seçimden önce aday olabilecek insanlar bir masa etrafında toplanırlar. Toplayın bizi. Biz İstanbul'la ilgili hayallerimizi anlatalım.
Peki. Başarılar diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkan'ın konuşması vardı, grup konuşması. Onunla ilgili detayları gireceğiz.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bakın çok çok önemli.
Çok kısa olsun, çok kısa.
Şu anda elimizde bir belge var. Bunların konuşulması, tartışılması gereken bir belgedir. Özellikle devletin istihbarat birimi, Cumhuriyet Halk Partisi ve MHP ile ilgili Bir gazetenin haberinden dolayı yasaklanma gelmiş ve belgeye baktığımızda her iki siyasi partinin devletin kurumu tarafından fişlenmesi ve dinlenmesi bir devlet ayıbıdır, bir ülke ayıbıdır, bir demokrasi ayıbıdır. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Bu belgeler açıklanmadığı sürece bu kurumlar şaibe altında kalacaktır.
Peki, teşekkürler. O belgelerle de ayrıyeten ilgileneceğiz. İstanbul'da CHP'de büyük bir yarış var. Sarıgül ismi ön plandaydı ama Gürsel Tekin de aday adaylığını açıkladı. Biz isimlerden ziyade projeleri konuştuk. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.